Startup serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu seride, bu videoda aslında sizlere startupların normal şirketlerden farkından bahsedeceğim. Yani ben bir restoran açtığımda bir startup kurmuş olur muyum? Bununla diğer esas startup ne demek onlardan bahsedeceğim. Yani bu arasındaki farkları öğrenmiş olacaksınız. Temel olarak iki tane fark var. Bu startupları diğer şirketlerden, normal şirketlerden ayıran en önemli fark büyüme, yani growth. İkincisi de scalability, ölçeklenebilirlik. Birincisiyle başlayalım. Growth ne demek? Yani büyümek ne demek? Hatta şu şekilde de tanımlayabiliriz. Startup eşittir growth diye de anlatanlar var. Büyüme konusunda biraz daha derin girersek, yani startupların diğer şirketlerden, restorandan, lokantadan veya kuaförden en büyük farkı çok hızlı büyümeleri. Daha doğrusu çok hızlı büyüyen şirketler biraz startup tarafına doğru ilerleyebilir. Çok hızlı büyüme hedefi olan, çok hızlı büyüme potansiyeli olan şirketler olarak bunu tanımlayabiliriz. Tanımlamak biraz sıkıntılı olsa birazdan şimdi örnekler verdiğimde çok rahat anlayacaksınız. Örneğin bir restoran açtınız. Bu ay 50 bin lira kazandınız. Bir dahaki ay biraz daha fazla çalışarak 55 bin kazanabilirsiniz. Biraz daha çalışarak 60 bin kazanabilirsiniz. Yavaş yavaş artan bir trendde ancak bu gelirinizi arttırabilirsiniz. Ama bir startup kurduğunuzda startuplarda çok hızlı büyüme gerçekleşebiliyor. Mesela Instagram çok hızlı bir şekilde 300 milyon kullanıcıya 13 çalışanla ulaşabilmişti. Bu önemli bir konu. Yani bir startup'ın en önemli vasfı, bir startup'ı diğer şirketlerden en önemli ayıran şey büyümesi. Çok hızlı büyüyebilecek potansiyele sahip olması. Tabii ki bu da normal şirketler dışında biraz daha böyle teknoloji tarafına odaklanan şirketlerde daha hızlı olabiliyor. O yüzden hani teknoloji işi yapanların daha çok startup olduğu düşüncesi hakim. Ancak teknoloji işi olmasa bile bir startup kurabilirsiniz. Mesela bunun için de bir örnek vereyim. McDonald's bu iş için güzel bir örnek. McDonald's şu an 177 milyar dolarlık bir şirket. Buraya nasıl ulaştı? Normalde bir restoran değil mi? Restoranları bir startup olarak değerlendirmiyoruz ama esas aslında fark yaratan nokta yeni bir iş modeli ortaya koymanız.
Cool.
That'd be 35 cents, please.
All right.
15 cents is your change. And here you are.
What's this?
Your food.
No. I just ordered.
And now it's here.
You sure? All right. Where the, silverware and the plates and everything.
You just eat it straight out of the wrapper and then throw it all out.
All right. Yeah. Okay. Where do I eat it?
In your car, at the park, at home, wherever you like.
Okay, thanks.
McDonald's o zamana kadar olmayan bir iş modelini ortaya koyduğu için çok büyüdü ve birçok franchising sistemini de ortaya koyduktan sonra birçok yere yayılabildi. Yani dolayısıyla bir restoran sistemi kurdu ve bu sistemi bütün dünyaya yaydığı için McDonald's şu an 177 milyar dolar böyle büyük, çok büyük bir şirket haline gelebildi. Yani McDonald's da bir startup ama içerisinde herhangi bir teknoloji bulunmuyor. Yani startup kurmak için illa teknoloji olacak diye bir şey yok. Teknoloji olmasa bile bir startup kurulabilir ama büyümeyle eşdeğer olarak düşündüğümüz için startup'ı çok hızlı büyüyen şirketler genelde teknoloji startup'ları. Peki bunu hani daha örnekleyebilirsek nasıl olur? Mesela danışmanlık iş modeli. Bir kişiye danışmanlık yapıyorsunuz. Biz mesela danışmanlık yapıyorduk daha öncesinde çok fazla. Oraya odaklı ilerliyorduk. Şirketlere, girişimcilere e-ticaretle alakalı danışmanlık yapıyorduk. Benim mesela günlük 10 saat çalışma potansiyelim var diyelim. 10 kişiye birer saat danışmanlık yapabilirim. Ama 100 kişi geldiğinde ben bunu yapabilir miyim? Zor. 500 kişi geldiğinde, 1000 kişi geldiğinde bunu yapabilir miyim? Bu zor. O yüzden burada da ikinci konuya giriyoruz. Ölçeklenebilirlik konusu. Bir şirketin startup olma seviyesine gelmesi de, yani bir şirketin startup olarak değerlendirilmesinin bir diğer kriteri de scalability, yani ölçeklenebilir olması. Ben danışmanlık modelinde bu şekilde ölçekleyemiyorum ama ben bununla alakalı yazılım yaptığımda mesela Enparazon yazılımı şu an 20 bin kullanıcıyı aştı. Rakiplerimizden 1 milyon kullanıcısı olan var. E-ticaret satıcıları 10 milyonu aştı. Yani benim yaptığım yazılım, bizim oluşturduğumuz bu yazılım 10 milyon kullanıcı da kullanabilir, 100 kişi de kullanabilir, 500 kişi de kullanabilir. Yani burada kişi sayısı arttıkça bizim harcadığımız eforun çok artmadığı ve büyük bir potansiyele ulaşabilme hedefi olan şirketler de startup olabilir. O yüzden burada da ölçeklenebilirlik konusu çok değerli hale geliyor. Ölçeklenebilmek için biraz daha işte büyümesi lazım. Bir restoran ölçeklemeniz çok zor. Bir kapasitesi vardır. 100 kişi alır. 100 kişi alabilir yani. Buraya 300 kişiyi sokamazsınız. Ama bir yazılımın kapasitesini çok hızlı büyütebilirsiniz. Yani az önce söyledim, bir Instagram şirketi 13 kişiyken 300 milyon kullanıcıya ulaşabilecek bir seviyeye geldi. Aynı şekilde Facebook da bu şekilde hızlı ilerlemişti. WhatsApp da bu şekilde hızlı ilerledi. O yüzden teknolojik olarak bu şekilde oluşturulan girişimlerde ölçeklenebilir işler kurabiliyorsunuz. Mesela restoranları birleştiren Yemek Sepeti nasıl başarılı oldu? Çünkü restoranlarla alıcıları birleştirdiği için çok hızlı büyüyebilir. Yani restoran gibi ölçeklenemeyen bir sistem değildi. Mesela bir mali müşavirlik ofisi açtınız. Mali müşavirlik işi yaparken bu bir girişim. Yani kendi girişiminizi kurmuş olabilirsiniz. Ama bunu ölçeklemek istediğiniz zaman yüzlerce müşteriye, binlerce müşteriye aynı anda hizmet veremezsiniz. Ama mesela Mükellef bu sorunu şöyle çözdü. Mükellef mali müşavirlerle bu şekilde şirket kurmak isteyenleri birleştiren bir platform kurdu. Dolayısıyla binlerce kişiye aynı anda şirket kurdurabiliyor. İsterse 10 bin kişi, 100 bin kişi olsun. Yani büyüyebilecek şekilde bu işi kurabiliyor. Yani burada önemli olan işte ikinci konu da ölçeklenebilir olması. Birinci konu growth'tu. Yani büyüyebilir, hızlı büyüyebiliyor olması. Startup'ların diğer şirketlerden en önemli ayıran İki tane kriter bunlar. Büyümesi ve ölçeklenebilir olması. Biz bunu kendi işlerimizde de uyguluyoruz. Yani şimdi siz bir normal bir şirket kurduğunuzda nasıl oluyor? Startup kurduğunuzda nasıl olur? Startup kurdum demek için ne tür şirketler kurmamız gerektiğini belli ölçüde anlatabildiğimi düşünüyorum. Bir de son olarak şundan da bahsedeyim. Yani startup kurmayı böyle daha kolay bir şey, kolay yoldan hızlıca para kazanma gibi düşünebilirsiniz. Ancak tamamen bunun tersi, çok daha fazla çalıştığınız büyük uzun soluklu bir şey. Startup'ı şöyle tanımlayanlar çok fazla. Startup böyle kısa soluklu sprint bir koşu değil, bildiğiniz uzun bir maraton. Yani kısa soluklu 100 metre koşusu değil, maratona benzetirsek daha iyi olur. Uzun soluklu olanlar, biraz daha böyle 5000 10.000 koşusu yapanların daha başarılı olduğu bir konu. O yüzden bu konuda da kısa soluklu değil de uzun soluklu düşünenlerin daha başarılı olduğu ve en başına çok ciddi çalıştığınız, normalde bir yerde çalışırken 9-5, 8-5 çalışabilirsiniz ama bir startup kurduğunuzda 7-24 çalıştığınız olağanüstü bir çalışma temposu olan bir sistem aslında startup kurmak ve büyütmek. Ama devamında da olan şey çok daha büyük. Sadece para olarak düşünmeyin, oluşturduğunuz değer açısından da çok daha büyük. Çok büyük kitlenin problemlerini bir startup kurarak çözebiliyorsunuz. Bir önceki bölümde bundan bahsetmiştim. Yani neden startup kurmalıyızın en büyük temel nedenlerden bir tanesi de bizim dünyada da değerli şirketlerimizin olmasını istiyoruz. Onlara baktığımızda da en büyük şirketlerin ilk 500, ilk 1000'e baktığımızda hepsinin neredeyse teknoloji startupları, teknoloji olmasa bile bu startup mantığında hızlı büyüyen ve ölçeklenebilen işler olduğunu görüyoruz. O yüzden bizim de bunları yapmamız lazım. Bu şekilde bilgilerimizi paylaşarak ilerleyeceğiz. Son olarak şundan da bahsedeyim. Yani bir startup kurmak istediğinizde nasıl başlayacaksınız? Yani ne yaparak başlamak gerekir? Tabii ki bunun için bir fikre ihtiyacınız var. Yani ne yapacaksınız? Ancak fikrin ne kadar önemli olduğunu bir sonraki videoda anlatacağım. Fikir değil de en önemli şey aslında insanların ihtiyaçları. İnsanların en önemli ihtiyaçlarını tespit edip bir problem çözmeniz lazım. Temel startupların büyüme noktası bir problem çözmek. Çözdüğünüz problem ne kadar büyük olursa o kadar büyük bir startup kurabiliyorsunuz. Bir diğer noktada bu işi güzel insanlarla başlatmak. Çünkü kaliteli insanlarla bu işi başlatmazsanız o her şeyi bitirebilir. Bu konuyla alakalı da yine ayrı ayrı videolar var. Ekibi nasıl kuracağız, bu ekibi nasıl yönetebiliriz, bunları anlatacağım. Ama fikriniz kötü olabilir, ekip bunu düzeltir. Ürününüz, yazılımınız veya oluşturduğunuz ürün kötü olabilir. Ekip bunun daha iyisini yapabilir. Veya markette sıkıntı vardır. Marketle ürününüz uyuşmuyor olabilir. Bunu ekip düzeltebilir. O yüzden kilit olan nokta ekip. Ekibinizi çok güzel kurarsanız çok güzel işler yapabilirsiniz. Startuplarla alakalı bu gibi içerikleri sürekli çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki bölümde fikirle başlıyoruz. Startup'ın birinci noktası fikir. Ama fikrin ne kadar önemli ve ne kadar önemsiz olduğunu, her yerde fikrin olduğundan bahsediyor olacağız. Bir sonraki bölümde bu konulara göreceğiz. Daha fazla bu videonun yayılmasını istiyoruz. Dolayısıyla kanala abone olur ve videoyu paylaşırsanız sevinirim. Umarım faydalı içerikler üretiyoruz. Faydalıysa ve bu videoyu beğendiyseniz paylaşırsanız sevinirim. Aşağıda da yorumlarınızla bu içerikleri geliştirmeye çalışacağız. Umarım faydalı ve gerçekten hedefimize ulaşacak şekilde ilerliyoruzdur. Görüşmek üzere.